Şimdi üçüncü bölüme geçtim kardeşler. Bu bölümde ise Ramazan ayında özellikle yapılması gereken ibadetler. Öncelikle bu ayı bu ay yapan nedir? Oruçtur, değil mi? Ramazan ayı orucu diyoruz. Yani bu ayın nişanesi oruçtur. Dolayısıyla bu ayda özellikle oruca önem vermek lazım. Yani ben oruç tuttum. Farz olduğu için tuttun. E, eksiklerini falan yerine getirdin mi? Yok. E, farz olduğu için biz zaten Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiriyoruz. Bu doğrudur. Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız. Bak hikmetini de söylüyor. Umulur ki takvalı olursunuz. E sen şimdi oruç tuttun farz diye yerine getirdin ama takvalı olmadın. Demek ki sen bir şeyleri eksik yapıyorsun. Eğer oruç seni fuhşiyattan alıkoymuyor, gıybetten alıkoymuyor. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadiste diyor ki oruç kalkandır. Sizden biri kalkanına dikkat etsin. Yani kalkanını delmesin. Kalkanın ne deler? Gıybet deler, kovuculuk deler, yalan konuşmak deler ve gereksiz muhabbetler, gereksiz sohbetler, Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı sohbetler, konuşmalar onu deler. Peki onu ne tamir eder? Tövbe istiğfar onu tekrar tamir eder. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi Allah Azze ve Celle'nin sizin yemekten içmekten uzak kalmanıza ihtiyacı yok ki. Şayet sizden biri yalan söylerse Allah'ın bunlara ihtiyacı yok. Sizden biri gıybet yaparsa Allah Azze ve Celle'nin bunlara ihtiyacı yok. Dolayısıyla oruç tuttuk deyip de her şeyi salmak doğru değildir. Maalesef toplumda böyle bir algı var. Onun için biz orucu bileceğiz ki nasıl bileceğiz? Oruç öyle bir ibadettir ki kardeşler, oruç öyle bir ibadettir ki Allah Azze ve Celle her iyiliğe on ve yedi yüze kadar ecir veriyor. on ve yedi yüze kadar. Ama Allah Azze ve Celle oruç onun mükafatı bendedir diyor, bende. Ve hiç kimse de bilmiyor onun mükafatını. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle onun mükafatını verecektir. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. bir milyar mı? yüz milyon mu? Bilmiyoruz. Belki ne kadar çok takvalı olursak, sünnete ne kadar çok uygun hareket edersek Allah Azze ve Celle ona göre bize ecrini verecektir. Dolayısıyla bunu böyle düşünmemiz lazım. Şayet biz orucun hayrını, güzelliğini düşünüp tefekkür etmezsek o zaman boşuna aç kalmış oluruz. İbadet ederken boşuna ibadet etmiş oluruz. Allah Azze ve Celle bizden bunu istemiyor. Bilinçli bir şekilde bu ameli yapmamızı istiyor. Bilinçli. Ve yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her kim Ramazan ayının farziyetine inanarak, ecrini de Allah Azze ve Celle'den umarak bu ayı geçirirse geçmiş günahları bağışlanır diyor. Yani sen bu orucu düzgün tutarsan Allah Azze ve Celle sana mükafatını ve istediklerini kat kat verecek diyebiliriz. Bununla alakalı dediğim gibi birçok rivayet var ama ben yine söylüyorum, en önemlilerden bir tanesi de kişinin oruç tutarken ecrini bilmesi. Ecrini bilmesi.
Yani Allah Azze ve Celle'nin sana vereceği mükafat o kadar çok olabilir ki, dedim ya, bir milyon mu olur, yüz milyon mu olur, bin mi olur bilemiyoruz. Öbür ecirler bellidir, ondur, yedi yüzdür. İkisinin arasıdır. Ama orucun mükafatı belli değildir. Senin yaptığın hareketlere göre, senin yaptığın ibadete göre Allah Azze ve Celle kat kat arttırabilir de. Ve yine oruç öyle bir şeydir ki kardeşler, oruçlu olan insanlar Reyyan diye bir kapı var cennette, o kapıdan çağrılır. Bunu bileceksiniz, bunu düşüneceksiniz. Aç kaldığınız zaman Rabbim beni bu kapıdan çağırmasını istediğim için ben aç kalıyorum. Yoksa sen niye aç kalıyorsun? Niye yemekten, içmekten, cinsel ilişkiden kendini kısıtlıyorsun? Bunu kendine sor, cevabı burada işte. Çünkü Allah Azze ve Celle bana farz kıldı. Çünkü Allah Azze ve Celle bana diyor ki mükafatı çoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki Reyyan diye bir kapı var, oruçlular oradan çağrılacak ve benzeri şeyler zikredilebilir. Evet. İkincisi, bu ayda özellikle yapmamız gereken ibadetlerden ikincisi de Kuran okumak kardeşler. Kuran okumak. Zaten biraz önce dedim ya, bu ay Kuran ayıdır. Bu ayda Kuran indirildiği için Müslümanlar bu aya ayrı bir önem vermeleri lazım. Kuran tilavetine. Düşünüp tefekkür etmeleri lazım. Yani burada da tabii iki bölüm açabiliriz. Bir, çokça Kuran okumak. İki, o Kur'an'ı anlayarak, tefekkür ederek, düşünerek ve kalpler haşyet duyarak kişinin ağlaması ve Kur'an'a karşı saygılı olmasıdır. İki noktadır. Evet, Kur'an'ı çokça okuma konusunda bugün toplum okuyor ama okuyor, hatimler indiriyor. Yüzlerce, binlerce her bir camide bakıyorsun. E peki anlıyorlar mı? Anlamıyorlar. Yaşıyorlar mı? Yaşamıyorlar. Haşyet duyuyorlar mı? Duymuyorlar. Demek ki bizim kastettiğimiz bu değil. Evet, bu da olması gerekiyor ama kastettiğimiz bu değil. Peki ne olacak kardeşler? Selef-i Salihin buna çok önem gösterirdi. Bu ayda geri kalan bütün ibadetleri bırakırlardı. Yani hadis ilmiyle mi uğraşıyor selef? Bırakıyordu. Veya fıkıh ilmiyle mi uğraşıyor? Bırakıyordu. Sadece Kur'an'a yöneliyordu. Sadece Kur'an'a yöneliyordu. Kardeşler, Kuran gerçekten üzerinde düşünülmesi, tefekkür edilmesi gereken önemli bir şeydi. Önemli bir konudur. Zaten İbn Teymiye hapishanede yazdığı yazıda şunu söylüyor. Diyor ki keşke başka şeye verdiğim o zamanı sadece Kur'an'ı anlamak için vermiş olsaydım. Yani geri kalan zamanlarıma yanıyorum, üzülüyorum. Neden ben o zamanlarımı da Kur'an'ı anlamak için harcamadım diyerek İbn Teymiye hapishane mektuplarında böyle bir şey yazıyor. Çok önemli. Tefekkür etmek, düşünmek önemlidir. Ve kardeşler dedim ya, bu ayda ayrı bir önem var. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı okuyordu, anlıyordu, tepki veriyordu. Biliyorsunuz bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam İbn Mesud'un Kuran okumasını istedi kendisine. Dedi ki İbn Mesud, ey Allah'ın Resulü, Kuran sana indirilmişken ben sana nasıl Kuran okurum? Dedi ki ben onu dinlemeyi de severim. Her ümmetin başına bir şahit, seni de onların üzerine şahit getirdiğimiz zaman onların hali nice olur deyince Peygamber aleyhissalatü vesselam baktı ki gözlerinden yaşlar dökülüyor.
Dedi ki dur dur yeter dedi. Yeter dedi. Aleyhissalatü vesselam Kur'an'a karşılık haşyet duyan, gözleri yaşla dolan bir peygamberdi. Ashabı da öyleydi. Abdullah İbni Mesud bir gün anlatıyorlar. Diyorlar ki Abdullah İbni Mesud işte gece kalktı öyle ağır ağır Kuran okudu. Ağır ağır. Yani böyle normal birine namaz kıldırdığı gibi okudu diyor. Ve sabaha kadar onu okudu, okudu, okudu diyor. Önemli yerlerde sahabe ne yaparlardı kardeşler? Önemli olan yerlerde tekrar eder. Onun üzerine düşünür, tefekkür ederlerdi. Çok önemli bunlar. Maalesef birçok insanın düştüğü hatalardan bir tanesi budur ki Kur'an'ı evet okuyor, hatmediyor ama üzerinde düşünüp tefekkür etmiyor. İmam Beyhaki'nin süneninde Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste diyor ki hani Allah Azze ve Celle Necm suresinde diyor ya, şimdi siz bu Kur'an'a mı şaşıyorsunuz? Yani bu söze mi şaşıyorsunuz? Gülüyorsunuz da hiç ağlamıyorsunuz deyince, işte bu ayet inince Ashab-ı Suffe'den olan herkes ağlamaya başlıyor. Herkes ağlıyor. Bakıyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabeyle beraber ağlıyor. Yani buna duyarsız kalmıyor. Çünkü Allah Azze ve Celle <laughs> siz bu söze şaşırıyorsunuz, gülüyorsunuz da hiç ağlamıyorsunuz deyince sahabe o gafillerden olmamak için ağlamaya başlıyor. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hutbede siz benim duyduklarımı duymuş olsaydınız az güler çok ağlardınız deyince sahabe buna duyarsız kalmıyor. Hemen başlıyor ağlamaya. Müslüman hali böyledir kardeşler. Müslüman Allah'ın kitabını duyduğu zaman buna duyarsız kalmaz. İbn Ömer radıyallahu anh şu ayeti okumuş, Ravi öyle anlatıyor. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. O gün herkes Rabbinin huzurunda ayaktadır. Bu ayeti okumuş ve ağlamaya başlamış. Okumuş, ağlamaya başlamış. Okumuş, ağlamaya başlamış. Daha ötesine gidememiş. Niye? Çünkü İbn Ömer tefekkür ediyor. O an kendini Rabbinin huzurunda bir düşünsene. Düşünsene. Allah Azze ve Celle zaten bu ayeti ve bu ayetleri bize tefekkür edelim diye indirmiş ve bize nasihat ediyor. Yine kendisi Süfyan-ı Sevri Fatiha suresini ya Fatiha suresi. Bizim her gün okuduğumuz Fatiha suresini okur, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım isteriz ayetini okur, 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 okur ve o ayeti tekrar başa alırdı. Okur, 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 tekrar başa alırdı. Okur, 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 tekrar başa alırdı ve o ayeti bitiremezdi. Sebebi ne kardeşler? Çünkü sebebi ayetin üzerinde tefekkür eder ve çokça düşünürdü. İşte bizim de bu ayda evet çokça Kuran okumamız lazım. Ancak düşünüp tefekkür ederek Kuran okumamız lazım. Ta ki manasını anlayabilelim. Üçüncüsü kardeşler, Ramazan ayında yapılması gereken en önemli ibadetlerden bir tanesi namazdır. Ama buradaki kasıt gece namazıdır. Farz namazlarına tabii ki ayrı bir önem göstermemiz lazım. Farz namazlarımızı zamanında kılmamız lazım. Bu başkadır. Tadil erkama uymamız lazım. Bunlar evet önemlidir. Ancak şuna dikkat etmemiz lazım ki burada kastedilen gece namazıdır. Gece namazı nedir kardeşler? Gece namazı salihlerin nişanesidir, özelliğidir, sıfatıdır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sizden öncekilerin Amelleridir. Peygamber aleyhissalatü vesselam hasta da olsa diyor Ayşe annemiz, yine de gece namazını terk etmezdi. Oturarak kılardı, yine gece namazını kılardı. Sağlıklı olsa ayakları şişinceye kadar namazlarını eda ederdi. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle bize der ki kânû qalîlen minel-leyli mâ yahceûn. Onlar ki geceleri çok az uyurlar. Ve bil eshâri hum yestagfirûn. Ve seher vakitleri de istiğfarda bulunurlar. Yani geceleri az uyumanın özelliği nedir kardeşler? Eşittir geceleri kıyamda, rukuda, secdede geçirirlerdi. Ramazan ayında buna önem vermemiz lazım. Yani gece namazına önem vermemiz lazım. Yine Allah Azze ve Celle başka bir ayette der ki وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّادًا وَقِيَامًا. O insanlar ki, o kullar ki onlar Rablerine geceleri secdeyle, kıyamla geçirirler. Yani geceleri sürekli kıyamda ve secdede ömürlerini tüketirler. Müslümanların özellikleri, sıfatları bundan ibarettir diyebilirim. Ömer radıyallahu anhu geceleri kalkar, gecenin ortasına kadar, sonuna kadar, az bir vakit kalıncaya kadar namaz kılar, sonra ehlini buna uyandırırdı. Hadi kalkın, kalkın derdi. Ve şunu söylerdi: kendin namaz kıl, onda sebat et, ehline de onu emret ayetini onlara okurdu. Hadi kalkın derdi. Onları gece namazına teşvik ederdi diyebilirim. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir sözünde ey insanlar diyor, selamı yayınız, yemek yediriniz, akrabalık bağlarını gözetiniz, insanlar uykudayken gece namazı kılınız. Cennette ta ki esenlikle giresiniz der Peygamber aleyhissalatü vesselam, bu şekilde nasihatta bulunur. En önemlisi ise kardeşler Selef-i Salih'in sıfatlarındandır dedik ya. Selef-i Salih'in sıfatlarındandır. Mensur bin Mu'temir diye biri var. Kendisi geceleri damda uzun süre ayakta durur. Uzun süre. Bir gün komşusunun kızı diyor ki, küçük kız, ey babacığım diyor, o damdaki kütüğe ne oldu diyor. O da diyor ki ey kızım, o diyor kütük değildi. Mansur diyor sabaha kadar namaz kılardı, ayakta dururdu. Sen onu kütük zannediyorsun. O aslında kütük değildi diyor. Bu neyi gösteriyor bize? Her gece gider gizli gizli namaz kılar. Çocuk da dama bakar, bakar ki orada bir kütük var zanneder. Gündüz bakar, kütük yok. İşte bu neyi gösteriyor? Bu salihlerin nişanesidir. Ve gerek Hasan-ı Basri olsun, gerek Süfyan-ı Sevri olsun, şayet siz buna muvafık değilseniz, geceleri namaza kalkamıyorsanız, gece namazı kılamıyorsanız işledikleriniz günahlardan dolayıdır. Veya günahlarınız sizi çepeçevre kuşatmıştır. Veya günahlarınız sizi kelepçelemiştir diyor. Allah muhafaza. Allah Azze ve Celle bizi bu ibadeti hakkıyla yerine getiren kullarından eylesin. Dördüncüsü ise kardeşler infak etmektir. Bu ibadeti yerine getirmektir. Yani Ramazan ayında bu ibadeti yerine getirmek faziletlidir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sadakanın en faziletlisi Ramazan'da verilendir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Tabi buna şunu da katabiliriz. Yani sadakadan kasıt sadece mal, mülk, para değil. Yemek yedirmeniz de bu baptan değerlendirilebilir.
Ama yemeğinizi kime yedirin? İhtiyaç sahiplerine yedirin. Her gün gördüğün adama, zengin adamı iftarına çağırıp da zamanlarını veya hayrını buna harcama. İmkan varsa ihtiyaç sahibine. İmkan varsa Müslüman olup ihtiyaç sahibine. Yoksa davet edebileceğin, ısınabileceğin bir kardeşine yap bunu. Yemek yedireceksen ona yemek yedir. Gurbette olan Müslümanları çağır. Adam sıcak yemek bulamıyor. Belki senin sayende boğazından sıcak yemek geçecek. Onu davet et. Gidip sürekli görüştüğün adamı davet etme. Böyle yapma. Yine sadaka vereceksen bu ayda bol bol yap. Çünkü sahabe bu ayda da normal ayda da bol bol sadaka verirlerdi. Evet. Beş, imkan varsa kişinin itikaf yapması. Biliyorsunuz kardeşler, biz Müslümanlar Darül Küfür'de gariban hükmündeyiz. Yani garibiz. Gerçekten garibiz. Neden? Biz Müslümanların meşru olan bir mescidi yok. Meşru olan bir mescidi yok. Şayet Müslümanların meşru bir mescidi varsa, meşru dediğim mescid-i dirar olmamak şartıyla orada itikafa girerler. İbadetlerini orada eda ederler. Özellikle Ramazan'ın son on gününde itikafa girerlerse bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerindendir ve bunda da büyük bir ecir vardır. Ramazan ayında mutlaka yapılması gereken ibadetlerdendir. Ama bunlar nedir? İmkan dahilinde. Yoksa böyle bir mescidin evinde o ibadetlerini eda edersin diyebiliriz. Altıncısı, Kadir Gecesini araştırmak. İşte bu ayda yapılması gereken en büyük ibadetlerden bir tanesi Kadir Gecesini araştırmaktır. Çünkü bu ay o kadar önemli bir aydır ki kardeşler, Allah Azze ve Celle der ki inna enzelnahu fi leyletil kadir. İşte biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik der. Ve ma edraka ma leyletul kadir. Kadir gecesini ne olduğunu nereden bileceksin, ne bileceksin diyerek ve der ki en önemli noktalardan bir tanesi burasıdır. Mesela Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. İşte o öyle bir aydır ki, o öyle bir aydır ki bin aydan daha hayırlıdır. Yaptığın, hani kovaladığın ecir nasıl kazanırım, nasıl kazanırım? Hani ecir avcısısın ya, al sana ecir. Bin aydan daha hayırlıdır diyebiliriz. Ve der ki tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Ve o gün, yani o Kadir Gecesi'nin günü ruh, melek birçok iş için yeryüzüne iner diyor Allah Azze ve Celle. Ve der ki selamun hiye hatta metla'il fecr. Fecir doğuncaya kadar hep selamdır, esenliktir, güzelliktir ve hoştur der. İşte bu ayı arayacaksın. Bu ayı bulacaksın. Bu ayı bulmak için mücadele edeceksin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden bir tanesi de budur. Onun için buna muvafık olursak, tevafuk gelirsek ne yapalım diyor Ayşe annemiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şayet ona tevafuk gelirseniz şu duayı edin. Allahümme inneke afun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. De ki ya Rabbim, muhakkak ki sen afusun, sen kerimsin, affetmeyi seversin, beni affet. Böyle dua edin diyor Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla sizden biri bunu hissederse, bunun böyle olduğunu anladığını düşünürse bu duayı bolca yapsın. Bolca yapsın diyor.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.